Çekimlerimiz Ankara'da tüm hızıyla devam ediyor. Bugün TÜM Özel Halk Otobüsleri Birliği'ne konuk olduk. Yanımda Sayın Başkan Ercan Soydaş Beyefendi var. Önce kendisini tanıyalım. Başkanım, programımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ercan Soydaş, Ankara'da doğdum, büyüdüm. 86 yılından beri de bu mesleğin içindeyim. Ankara Halk Otobüsleri Esnaf Odası ve TÜM Özel Halk Otobüsleri Birliği Başkanlığı'nı yürütüyorum şu anda.
Bize yaptığınız çalışmalardan bahsedebilir misiniz?
Türkiye genelinde faaliyet gösteren özel otobüslerinin sorunları üzerine çalışmalar yapıyoruz. Bakanlıklar nezdinde, Türkiye Büyük Millet Meclisi nezdinde kanunla çözülmesi gerekenler, mevzuatla çözülmesi gereken konularda girişimler yapıyoruz. Onları takip ediyoruz. Kısacası esnaflarımızın sorunlarını çözmek için var olan bir birlik burası. El birliğiyle, yönetim kurulumuzla birlikte esnaflarımızın sorunlarını çözmeye çalışıyoruz. Birliğimizin temel görevleri bu. Kamu kurumlarıyla esnaflar arasında köprü olmak ve sorunları çözmek.